Şimşek, hazır mısın?
Evet, Şimşek hazır.
Selam dostlar. Dostlar selam. A G S'nin son videosuna hoş geldiniz. Ya nasıl bu kadar hızlı geçti bilmiyorum ama son videoya geldik. Yani bugün günlerden pazartesi ve e, bu pazar sınavımız var. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani heyecanlı mıyım? Şöyle heyecanlıyım. Ee, bir tık heyecan var. Ama asıl sınav günü başlıyor. Bir de çok sınava girdim ya. Bu yıl Y K S'ye de girdim. ALES'e de girdim. Bu hani dördüncü sınavım olacak. T Y T, A Y T, ALES bu dört olacak. Yani sınavı şu anlık bir stresim yok. Bir şeyim yok ama sınav günü büyük ihtimalle olacak. Ya stresim yok diyorum ama ya şöyle oluyor. Büyük ihtimalle onu strese e, bağlıyorum. Mesela günün içinde midem bulanıyor. Durduk yere. Hiçbir şey yok mesela. Sabah kalkıyorum, hiçbir şey yememişim. Midem bulanıyor. Yani ondan dolayı olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle de ondandır. Çünkü ben böyle sınav stresi vesaire de herhangi bir stres yaptığımda genelde midem bulanır. O şekilde yani. Ee, bir yandan diyorum ki ya acaba konu eksiklerim var mı? Hani olacak mı, olmayacak mı? Ama bir yandan diyorum ki artık yeter. Olsun da bitsin yani. Artık kurtulalım. Çünkü inanılmaz sıkıldım arkadaşlar. O kadar çok sıkıldım ki. Ya size şöyle söyleyeyim. A G S denemesi çözerken bile on soruluk, yani beş soruluk sözel mantık vesaire saymıyorum. on soruluk Türkçe sorusundan bile sıkılıyorum. on soru ya. on soru. üç tane işte Türkçe çözüyorum, gidiyorum matematikten iki tane çözüyorum, sonra matematikten sıkılıyorum. Tarihten çözüyorum iki üç tane falan, böyle artık o sınavdan bile hani sıkıldım o derslerin. Yani soru olarak bakınca aslında hepsinden az az var. Ama onlar bile beni artık bayıyor. Gerçekten çok sıkıyor. Neden bu kadar sıkıldığımı bilmiyorum. Ee, belki de hani bilmiyorum yani yaz olduğu için de olabilir. Ya bir de etrafımda hiç çalışan kalmadı gerçekten. Hani şöyle çalışan kalmadı. Her, tüm arkadaşlarımın, yani bölümden olmayan arkadaşlarımdan bahsediyorum. Ee, okulları bitti. Finalleri bitti. E, bütleri bitti. Yani her, herkes böyle gezmeye başladı. İşte buluşmalara vesaire çağırmaya başladılar. Buluşamıyorum, gidemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum.
Neyse ki bir hafta kaldı yani. Bir hafta diyorum ama altı gün kaldı aslında. Ee, öyle. altı günden sonra rahatız. Öyle yani dostlar. Acayip sıkılıyorum. Ee, ders çalışırken falan da acayip. Deneme çözerken hele yani bir an önce bitsin kafasına giriyorum. Bilmiyorum sizin de öyle mi? Yani o yüzden artık yani bir an önce olması da aslında iyi olacak. En azından kurtulmuş olacağız ve hani bu yıl belirsizlik konuşamadım. <laughs> Bu yıl belirsizlikler içinde yüzdüğümüz için e, bir tık da hani sınav olsun artık, nasıl bir sınav olduğu da netleşecek yani. Hiç kimse bilmiyor çünkü mesela hocalar da soru çözümü vesaire izliyorum ya şu an genel tekrarda. Hani işte bu çıkar mı bilmiyorum. Hani kesinlik yok çünkü yeni bir sınav sonuçta, onlar da kesin konuşamıyor. Öyle yani dostlar. Benim e, sınav şeyim bu şekilde ilerliyor. Ve bu dediğim gibi son videomuz. Bir tık üzücü oldu böyle son olması ama A G S sonucumu vesaire o zaman da zaten çekerim, konuşuruz da yani yorumlarda. Bir de şey diyeceğim size. Genel tekrar videoları o kadar çok ki. Yani hangi birini izleyeceğim? Ee, şu ana kadar izlemediklerimi söyleyeyim ve izlemem gerekenleri söyleyeyim aslında. Ee, Erdal Hoca bir tane böyle altı saatlik bir video atmış. Onu izlemem lazım. Bulut Hoca ile Bünyamin Hoca eğitimle alakalı video atmış. Onu izlemem lazım. Bir de e, sanırım siz mi yorumlara yazmıştınız yoksa ben mi Twitter'dan bulmuştum hatırlamıyorum ama e, Gökçer Ateş diye bir hoca buldum. Ve gerçekten soru çözümleri çok iyi. Yani hani böyle tam Ö S Y M tarzında soruyor bence. Ve böyle hani ikilemde kal, kalan sorular soruyor. Gerçekten hani sana bir şeyler katıyor o sorular. Ee, çok güzel sorular hazırlamış gerçekten. Be- bayağı beğendim. Bayağı beğendim yani. Sadece çok geç e, buldum hocayı. Bayağı geç buldum. O yüzden hani iki x'te böyle hepsini izlemeye çalışıyorum. Tüm soruları vesaire görmeye çalışıyorum. Yetiştiği kadar artık. Yani o konuda kendimi artık strese sokmayacağım. Dostlar bu arada benim dört Temmuz'da mezuniyetim vardı. Ee, o da güzel geçti zaten. Sonra da o hafta sonunda altı Temmuz'da ALES'e girdim. Ya ALES de şöyle e, iyi geçti aslında. Yani ben ALES'e hiç çalışmadım. Şöyle hiç çalışmadım. Zaten A G S'den dolayı paragraf vesaire çözüyorsun. E, matematik de zaten hani matematik de çözüyorsun. Bir de zaten matematik öğretmeniyim. E, o yüzden çalışmadım yani. Hani böyle e, o ALES paragraflarına vesaire çalışmadım. E, bir tık öylesine girdim gibi oldu ALES'e. E, ama Türkçesi zordu. Yani matematik mi Türkçe mi, Türkçesi zordu. Bence matematiği ortaydı yani, zor değildi. Ee, ama Türkçesi harbi zordu. Gerçekten <laughs> zordu yani. Hep duyuyordum böyle ALES'in Türkçesi zor, ALES Türkçesi, işte ALES'in soruları falan filan, ALES paragrafları gerçekten doğruymuş. Denildiği kadar varmış. O şekilde dostlar. Ee, ben zaten şu an yine molamda sizinle konuşuyorum. Ee, çünkü ilk başta girdim işte biraz deneme vesaire çözdüm. Ee, ondan sonra molaya çıktım, yemek yedim. Şimdi ikinci molamda sizinle konuşuyorum.
Öyle. Şimdi içeri gireceğim. Ee, Gökçer Ateş Hoca'dan yine video izlemeye devam edeceğim. Ee, bir de dediğim coğrafyadaki o beş saatlik videoyu izlerim. Yani da, onun ben bir kısmını izledim bu arada. İki buçuk saatini falan filan izledim. Zaten yarısı kaldı. Yarısını da inşallah bugün bitirmeye şeyden dolayı hızlı bitiyor arkadaşlar. Bir buçuk x ya da iki x'de izliyorum. Ondan dolayı da çok hızlı bitiyor. Ve not almıyorum. Sadece izliyorum. Yani sadece dinliyorum. Ondan dolayı da hızlı bitiyor. Neyse ben şimdi içeri gidiyorum dostlar. Ee, zaten içeride de çekerim. En sonunda yine konuşuruz.
Arkadaşlar bunu YouTube kanalıma koyacağım. Mermerleri çek. Bir şey diyeceğim bu arada, bir şey. Biz her zaman A G S'de kütüphane çalışırken o sefil halimiz, bir de şimdiki halimiz. Hala birazcık sefil olabiliriz sıcaktan, makyajımız gitti ama birazcık hava. Nerede kalmıştık? Diyordum ki A G S'deki sefil halimizden şimdiki halimiz. Şimdi biraz bozulduk gibi ama sıcaktan.
Sizi e, gördük, çok güzel ant içiyordunuz. Ant okuyordunuz, pardon.
Evet, andımızı güzel okuruz. Her türlü and.
Evet, en öndeydiniz. Sen arkadaydın Eda'yla.
Zeynep en öndeydin. Direkt sen yakaladım. Sen önden koştun, biz öne koştuk. Şey önüne koştuk.
Dostlar ikinci günden günah. Kütüphaneye geldim. Geç kaldım bir tık. O yüzden koşuyorum. E, deneme çözeceğim. Ondan sonra konuşuruz. Ya bu arada ikinci günü başlatma sebebim dün size görüşürüz dememişim. Yani son video. Görüşürüz hak ediyor. O yüzden bugün de çekeceğim. Ve bugün veda konuşması yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi molaya çıktım. Sizinle bir şey konuşmak istiyorum bu arada. Ee, çok anlam veremediğim bir şey. Ee, uzem fiyatları neden bu kadar pahalı olmuş? Yani bu yıl ekstra bir zam mı gelmiş bilmiyorum. Ee, sadece benimki değil bu arada. Arkadaşlarımın aldığı hocalar da çok pahalı olmuş. Yani bir de ben şeyi anlamıyorum. Mesela ben YouTube'da din kültürü için işte din kültürü Ö A B T'nin videoları var. Sınıf öğretmenlerinin var, okul öncesinin var. Ya bunlar benim gördüklerim bu arada. Ee, belki diğer bölümlerin de vardır. Ama neden matematik? Yani ilköğretim matematiği neden yok? Ya neden ben hani satın almak zorundayım? Neden ben on bin lira vermek zorundayım, sekiz bin lira vermek zorundayım? Hani Bilmiyorum. Keşke böyle YouTube'da da bizim bölümden çeken bir hoca olsa, böyle anlatsa. Ya ben göremedim ya da bilmiyorum. Eğer varsa lütfen aşağıya yazın. Ondan da hani şey yapabilirim. Ee, keşke olsa. Ya bence bayağı bir izlenir. Çünkü yok. Yani ben göremedim. Bayağı izleneceğini düşünüyorum videoların. Ama saçma geliyor yani. Diğer bölümlerin hepsi YouTube'da ücretsiz bir şekilde izlerken ben niye hani bir platforma para verip izlemek zorundayım? Çünkü şöyle, belirsiz bir sınav. Hani ee, belirsiz bir sistem, belirsiz bir sınav olduğu için de bir kesinlik yok. Yani o parayı veriyorsun belki de, bilmiyorum yani, bence siz beni anlıyorsunuz. Çok fazla konuşamıyorum da e, durum hakkında. Öyle yani dostlar. Böyle düşünüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya da sadece bana mı fazla geldi fiyatlar? Yani ben kendi arkadaşlarım için de konuştum böyle hani ya da farklı hocalarla alakalı falan konuştuk işte. Ee, ama hepimize çok fazla geldi. Bayağı fazla geldi. Bu arada yani hani inşallah A G S'de olur. İnşallah atanırız. Ama olmasa diye böyle bir baktık. Öyle söyleyeyim yani. Dostlar selam. Ben geldim. Ee, önceki molamda yemek yedim. O yüzden çekmedim. Ee, bir de bugün çok güzel bir gün değildi açıkçası. Çünkü deneme çözerken böyle aşırı bunaldım. Yani böyle çözemedim. Bir tık zor geldi. Ee, bıraktım yani öyle. Sanırım iki bin yirmi üç daha zor. Yani kendimi öyle avutacağım. iki bin yirmi üç çıkmış sorulara. Ee, şeyden bahsediyorum. Kendi bölümümden bahsediyorum bu arada. İlköğretim matematik öğretmenliği. Çünkü iki bin yirmi iki bir tık daha rahattı. Bilmiyorum. Yani öyle. Bu arada hala alanda istediğim netlere ulaşamadım. Yani zaten zaman da çok az kaldı. Çok ulaşabilecek gibi değilim ama hani sınav gö-, sınavda ne olacağı belli olmaz. Yani belki A G S'den daha yüksek yaparım. Ö A B T'yi tamamlar. O neydi be? <laughs> Ağaçtan kozalak düştü de çok korkunçtu. Neyse. Ee, öyle yani dostlar. Hala tam istediğim gibi değil ama bakalım sınavda ne olacağı belli olmaz sonuçta. Belki de sınavda daha iyi yapacağım yani. Öyle. Ya şimdi, e, Bünyamin Hoca'dan Maarif Modeli dinliyordum. O videosunu izliyordum. Yani gerçekten çok güzel anlatıyor bu arada. O, o hocayı da hocayı da bayağı beğeniyorum. Bulut Hoca'yı da bayağı beğeniyorum. Yani Zeynep Hoca'yı da bayağı beğeniyorum. Zaten onlardan öğrendim çoğu şeyimi. Dediğim gibi, e, bir önceki günde Gökçer Ateş Hoca'yı da bayağı beğendim. Yani eğitimde beğendiğim hocalar bu hocalar.
Konuşmadan sonra. Şöyle, e, inşallah e, emeklerimizin karşılığını alırız. Çünkü gerçekten çok emek verdiğimi düşünüyorum. Kendi açımdan söyleyeyim. Elimden geldiği değil, elimden gelenin fazlasıyla yaptım. Yani o yüzden en ufak bir pişmanlığım yok. Yani sınav bitecek, sınavdan sonra keşke şunu da daha çok yapsaydım, keşke şunu yapsaydım diyebileceğim bir pişmanlığım, pişmanlığım şu anda yok yani. Olacağını da açıkçası sanmıyorum. Ee, o yüzden de kendimi tebrik ediyorum. Eğer sizin de öyleyse sizi de tebrik ediyorum. Ee, çünkü pişmanlık yani insanı daha çok üzen şey o oluyor. İnşallah hepimiz, yani çalışan herkes, gerçekten emek veren herkes emeğinin karşılığını alır. Ee, bakalım ne olacağını bilmiyorum. Ee, zaten sınavdan sonra da herhalde e, yine böyle bir video çekerim. Büyük ihtimal sınavla alakalı olur mu olmaz mı bilmiyorum ama sizinle konuşmak istiyorum sınavla alakalı. O şekilde dostlar ve e, bu zamana kadar A G S günlüklerimi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, bu videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Ve son olarak da inşallah e, bu A G S günlüğüm benim son e, A G S çalıştığım e, ve yayınladığım video olur. E, o yüzden de <laughs> İnşallah mantıklı bir dua etmişimdir bu arada. Bu duada böyle detay vermek önemli oluyor ya. <laughs> İnşallah doğru etmişimdir. İnşallah öyle olur. İnşallah da sizin de e, A G S çalışırken e, izlediğiniz son A G S çalışma günlüğü olur. Ve inşallah hepimiz bu videoyu izleyen de, e, ben de dahil <laughs> İnşallah hepimiz atanırız. İnşallah hepimizin sınavları iyi geçer diyorum dostlar ve görüşürüz.